Merhaba arkadaşlar, bugün abimleyiz.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda kardeşim var. Nasılsın kardeşim?
İyiyim.
İyisin. Arkadaşlar bugün sizlere OBS Studio programının şu hatası, bak ben şimdi tercüme edemeyeceğim.
Abi.
Şu hata, onu çözeceğiz arkadaşlar.
Abi senin eskiden neyin vardı sor.
Benim eskiden çok malca bir soru ama olsun. Şimdi arkadaşlar
Neyin vardı?
şimdi bu şöyle bir dosya gelecek. Ben size aşağıda linkini bırakacağım. Bu dosyayı indirin.
Arkadaşlar.
Bu dosyayı indirin. Sonra masa üstüne çıkartın. Şuradan böyle 64 bit ise 64 biti olanı yazının, 32 bit ise 32 bit olanını yazın.
Arkadaşlar.
Daha sonra buradan açın.
Arkadaşlar.
Daha sonra burada sizde bu force warp açık olmayacak. Onu açın. Daha sonra edit listen şuna basın. Şuna değil. Şuna basın. Sonra buradan seçin ve aç deyin. Ya da bunun şeyinden seçin. Genel yani tam dosyasından genellikle program files'te olur. Ondan sonra 1064 sizde 32 yazar.
Şeyde olur. YouTube'da olur.
Ondan sonra burada OBS Studio, ona tıklayıp aç diyorsunuz ve oluyor. Sonra ADD'ye bir kere basın. Sonra OK deyin. Şurada uygula olacak. Uygula deyin. Tamam deyin. Ve oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zil basmayı unutmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, abone olup like atıp yorum yaparsanız seviniriz. İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay. İyi akşamlar.